Evet arkadaşlar, bugünkü videolu anlatımımızda işlemcimizin ve RAM'imizin e, bilgisayarımızda kullandığı toplam megabaytı ve yüzdeyi veren e, programı tasarlamak. Bunun için gerekli olan komponentlerimiz bir tane timer, üç tane PerformanceCounter. İlkini işlemci için kullanacağım, ikincisini RAM için kullanacağım, üçüncüsünü de mantıksal bellek olan C bölümü için e, kullanacağım. Programımıza görsellik katması amacıyla üç tane de group box ekleyeceğim. Group box'larımın boyunu toplu şekilde vereyim. İlk group box'ın text'ine gelerek işlemci yazacağım. İkincisine RAM yazacağım. Üçüncüsüne de mantıksal bellek C yazacağım. Ee, ilk group box'ıma label ekleyeceğim. Bu label'a da isim verelim. L B L işlemci diye. İkinci group box'ıma da gelerek aynı şekilde label ekleyeceğim. Buraya da L B L. Üçüncü group box'ıma gelerek ona da bir label ekleyeceğim. Ona da aynı şekilde L B L C diye isim vereceğim. Öncelikli olarak birinci performans counter'ın propertiesine gelerek özelliklerini belirlemek istiyorum. Kategori name kısmına gelip işlemci diye yazıyoruz. Counter name kısmına gelerek yüzde işlemci zamanını seçeceğiz. Saniyede bilgisayarımızın kullandığı işlemci zamanını vermesi amacıyla. Instance name kısmına gelerek total kısmını seçiyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci performans counter'ımın properties kısmına gelerek e, kategori name kısmına bellek yazıyorum. Counter name kısmına gelerek ise e, kullanılabilir megabyte seçeceğim. Kullanılabilir megabyte. Evet, e, ikinci performans counter'ın da properties kısmı tamamlandı. Üçüncü performans counter'ım ise e, mantıksal bellek olan C, C bölümümüzün toplam megabaytını vermesi amacıyla kullanacağım. Kategori name kısmına gelerek e, mantıksal disk yazacağım. Ve counter name kısmına gelerek ise e, boş megabyte seçeceğim.
Instance name'ine gelerek ise e, C bölümünü seçeceğim. Öncelikli olarak formun load olayında e, label'larımın boş gelmesini istiyorum. Bunun için formun load olayına e, birkaç satır kod yazacağım. Formumuza çift tıklayarak load olayına geçiyoruz. L B L işlemci nokta text eşittir çift tırnak içinde L B L ram nokta text eşittir çift tırnak içinde L B L c nokta text çift tırnak içinde. Label'larımın e, text kısmını temizliyorum böylece. Ve timer load olayında timer'ımızın çalışması için timer bir nokta start diye yazıyorum. Ve daha sonra timer birimize gelerek çift tıklıyorum. Asıl önemli olan e, timer birimizin tick olayındaki yazılacak kodlardır. Bunun için e, ilk önce alacağım değer e, işlemcinin değeri. L B L işlemci nokta text yazarak performance counter'ım birinci counter'ımdan alacağım. Next value nokta toString. İkinci alacağım değer ise e, RAM için alacağım değer. Bunun için performance counter iki nokta next value kapalı parantez toString ve son olarak da e, mantıksal bellekten alacağım değeri performance counter nokta üç next value nokta toString. F beş ile programı test edeceğim şimdi. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi e, işlemcimizin e, yüzde kullanım miktarını ve RAM'imizin e, kullanılan, kullanılan e, megabaytını ve mantıksal belleğimizin toplam megabaytını kusursuz bir şekilde e, vermiş bulunmakta. Bir başka videolu anlatımımızda görüşmek üzere.